C H P'de genel seçimlerin ardından sular durulmuyor. İddiaya göre C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin Merkez Yönetim Kurulu'nu oluşturan Genel Başkan Yardımcılarının istifasını istedi. Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerinin tamamlanmasının ardından C H P'de hareketlilik sürüyor. C H P bu hafta yapacağı toplantılarda geride kalan seçimleri masaya yatıracak. Öte yandan yeni dönemde görev yapacak kurulları da belirleyecek. C H P'de kurmayların geleceğini şekillendirecek toplantılar dizisine başlarken sıcak bir gelişme yaşandı. İddiaya göre C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Merkez Yönetim Kurulu'nu oluşturan Genel Başkan Yardımcılarının istifasını istedi. İstifaların yarın M Y K toplantısında görüşüleceği ve karara bağlanacağı kaydedildi. Öte yandan görevden alınacak bazı M Y K üyelerinin yeniden oluşturulacak M Y K'da yer alacakları bilgisi de paylaşıldı.
Buna karar verecek olan ben değilim.